Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bubbu oynuyoruz. Hemen başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hız yaptım. Hız yapmayı severim. Hemen şuradan bir tane çevirelim çarkı. Bak lütfen tekrar çevir, tekrar çevir. Allah'ım oyun çok kasıyor. Paya değil, paya değil. Aa, mutluluk, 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 mutluluk. Oo. Mutluluk kazandım, mutluluk. Ücretsiz. Gönder şunu. İşleri yapmam lazım. Tamam, seni sıçmaya götüreceğim. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu da videosunun da yaş sınırı yok. Bir şey söyleyeceğim. Eğlenceli gelmek isteyebilir musun? Ben buna eksi alacağım. Eksi ye diyeceğim arkadaşlar. Bak. Kalp eksiği. Bak şuradan. Kalp eksiği. 75'e bu. Yemek. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurup geliyorum da. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar ben aldım mı? Uyku iksiri herhalde almadım. Aldım şu an. Aa, 2 tane uyku iksiri almış. 3 TL'm kaldı. Bir tane yemek. Bir tane bu. Bütün her şeyi aldım şu an. Her şeyi %100 görüyorsunuz. %100. Her şey %100. 100. Çıldırmıyor. Bu arada yeni günlerde Bubudu'nun değişik halleri gelebilir. Mesela Bubudu okulda gelebilir. Şimdi benim en sevdiğim oyun hangisi? Şu. Bunu ben bazen kazanıyorum. Çok kolay. Kolay. Ey bir dakika. Arkadaşlar oyun ya bir şey oldu, ne oluyor? Ha, ben koydum. Aa, akıllı mı zannet? Ay, kendini akıllı mı zannettin? Hop bak bak. Beyin düşünmesi. Aga be, beyin düşünmem yanlışmış. Beynim yok benim herhalde. Bak şu an beynimdeki şeyi yapıyorum. Ay, beynimdeki şeyi. Ay, beynimi kontrol etti benim o salak. Ay ay. Ay ben senin.
Bak. Şu an arkadaşlar ben şuraya koymayı düşünüyorum. Bak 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 bak. O öyle koyup şunu onu yapar. Ama ben yine kazandım derken beraber gittim. Bu. Oyunu devre dışı bu. Şu an hiç kazanamaz. Evet, zaten gördüğünüz gibi. Dudu don dudum. Bak bak, akıllı zannetti kendini galiba. Kendini akıllı zannedersen çok kötü olur. Ama bana ne ya? Makine tutma sesi. Bak bak arkadaşlar. Şu an bu akıllıca onu bak. Onu öyle koyup ikisini de aktifleştirebilir. Ama tamam, öyle yapmasına tam. Aa. Şu an. Aa. Ben çok salam. Şu an. Aa, ne yaptın ya? Oh my god. Muz. Ne oluyor? Bu oyunu sevmedim. Bak bu oyun arkadaşlar en ama en sevdiğim oyun. Bu oyunu az oynuyorum. Hop. Bunun için çok lazım. Hop. Ay. Ama bana ne? Düştüm ya. Hop. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Aa. Neyse bunu da sevdim gibi. Bak onu yüklememi istiyor ya. Ama ben şu an yüklemeyeceğim. Hop bak. Bakın arkadaşlar. Hop. Ben o kadar araba sürdüm ya. Oo, dermiş. Oyunlarda araba sürdüm. Ay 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 sevmedik deme bana bana. Bu burada da bir kere oynamıştım tek araba oyununu. Sonra diğer değişik oyunlarda oynamaya başladım. Oyunlar da yakında gelecek.
Yakında 2 Eylül'de mesela değmiş. Ay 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 ay. Hiç kimsenin bilmediği. Ay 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 ay. Ay düşecek de az kalsın bu budum. Benim budumu hiç kimse düşüremez. Woo! Aa, hiç kimse düşüremez mi dedim ben de. Yok, herkes düşürüyor dedim ya. Video çekmeyi seveyim ya. Yav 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 miyav. Arkadaşlar. Hop hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. İki tane gitti biliyorum. Ama yapılmıyor ki. Ya oyuna bir şeyler oldu arkadaşlar. Oh. Oh. Bak bunu değil mesela. Elektrikli balık. Elektrikli balık. Hom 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 hom. Oh. Ay. Bir tane hakkım gitti. Lambalı. Oo! Oo! Şu an çok olmaya başladı bunlar. Çok da yılan balığı. Ay. Elektrikli balık gelmeye başladı çok. Oo! Ay kaybettim aga be. Kaç TL? 9 TL. Seveyiz. Oy en sevdiğim oyunlardan. İkincisi. Bakın. Hop hop. Herkes kaçıncı sınıfa gidiyor yazsın yorumlara. Yazana kalp açın. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz yazın yani. Nerede yaşıyorsunuz? Yok onu yazmayın yani. Şimdi hacker olmayayım. <laughs> Acaba ben hacker mıyım? Baba. Yakın bölümlerde. Furkan. Ay. Oyuncu bebek acaba biz uzaylı mı? Oo! Arkadaşlar ben uzun zamandır düşünüyorum, acaba biz bir dünyadayız ama acaba biz uyuyor muyuz? Ne uyuyoruz ama canlanmıyor muyuz? Onu çok merak ediyorum ya. Siz merak ediyor musunuz? Yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazın dedim. Oo. Skor skor skor.
En sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Hop. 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 Oo, gördünüz mü hareketi? Hop. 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 O da olsa mutlu. Aa, bak oyunu şu an bugladım. Hop hop. Aa. Hop. Hop. Hop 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 hop. Tup. Tup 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 tup. Tup. Aa, bak kaybetme şey de böyle. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı ve bu bodurla kalmayı unutmayın. Şunun tatlılığına bakın. Bir kanepede zıplasın öyle. Videoyu kapatayım. Zıplama lan. Daha taksidi bitmedi onun. Bak yere çakılacaksın. Bunun duyacağı yok arkadaşlar. O suyu evladım. Neyse arkadaşlar. Bu da ben bak bugün bir parça pişmiş yemek ye. Arkadaşlar şu görevi yapayım. Sonra zaten şey yapayım. Ha, yapmayayım ya da lan. Videoyu direkt kapatacağım. Ama bunun... Aa, görüşürüz bu. Evet arkadaşlar. Bu videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.